Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Cemre'ye kışkırtma çekiyoruz. O zaman videomuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben Cemre'nin kalemlerini aldım. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Cemre'nin evinin salonu deniz altına çevireceğiz. Şöyle böyle. Şimdi arkadaşlar böyle bir deniz atı var. Bir deniz yıldızı var. Bunları asacağız böyle. İp koyacağız. Evet, o zaman şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu böyle çizdim ve keseceğim. O zaman kesmeye başlayalım. Bitti arkadaşlar. Bakın nasıl olmuş. Bir de kamera arkadaşım da Yunus'u kesmiş. Bakın delik de açmış. Böyle. Evet arkadaşlar, benim şöyle bir planım var. Bu duvardan bu duvara kadar ip asacağım. Bu yaptıklarımı da oraya asacağım. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi kameraman arkadaşımız ipi astı. Ve şimdi bunları böyle ipe asacağız. Bu şekilde gözükecek. Böyle. O zaman hemen asalım.
Evet arkadaşlar, bakın bunları böyle astık. Bence güzel oldu. Cemre kesin gelince şoka uğrayacak. O zaman biz devam edelim. Arkadaşlar şimdi ahtapot yaptık. Bunları böyle bantlayacağız burayı bunları patlatmadan. İp asacağız ve tavana asacağız arkadaşlar. Çok tatlılar. Evet arkadaşlar, şimdi yosun yapacağız. Kağıdı böyle boyayacağız ve yosun olacak. Evet arkadaşlar, şimdi boyadım. Şimdi bunları bir arka bir ön diye katlayacağım. Bakın oldu. Evet arkadaşlar, şimdi böyle şekilde bir tane yosunumuzu yaptık. Şimdi bundan bir sürü daha yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle 3 tane yaptım. Üçü de bu şekilde oldu. Hepsini böyle renk renk yaptım. Bu turuncu, bu lila, bu da yeşil oldu. Şimdi devam edelim. Kameramanımız gidiyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi Cemre'yi arayacağız. Bakalım neredeymiş, bir an önce gelsin Cemre. Evet, şimdi arayalım bakalım Cemre'yi.
Alo.
Alo.
Cemre neredesin?
Dışarıdayım.
Ne zaman gel?
Geliyorum.
Çabuk gelsene, çekim vardı, ben sizdeyim.
Bugün çekim mi var?
Evet, bugün çekim günü vardı ya, unuttun mu?
Dur ben hemen geliyorum eve.
Tamam hadi çabuk gel.
Tamam.
Tamam hadi bay bay. Arkadaşlar bakın, çekimin olduğunu bile unutmuş yani. Neyse o zaman biz onu bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi camdan baktım Cemre gelmiş. Merhaba. Merhaba Cemre.
Bu ne?
Ne oldu?
Yağmur bu ne?
Hiç.
Bunu nasıl yaptın?
Kamera arkadaşımız hep. Bak. Televizyona bak.
Aa, en sevdiğim hayvan.
Aksolotları patlatmasan iyi olur.
Aksa. Ay bir şey çok tatlı bunlar.
Şu perdeyi kapatabilsek çünkü çok güneş vuruyor da.
Çok tatlı bu.
Bak şuraya bakası, şuraya bak.
Bunları nasıl yaptın?
Çizdik.
Biraz geriden çek.
Şöyle. Bak en sevdiğin hayvan da var.
<laughs> Ay bunlar çok güzel.
Çok tatlılar değil mi?
Deniz anasına bak, çok güzel. Kız bunu nereden buldun? <laughs> Yerde bile şeyler var.
Evet bak. Bak Yosun.
Aa yosun. Düşme.
Yosun ve Cemre.
<laughs>
Evet çok iyi bir espriydi.
Ver bana kamerayı.
Al sen çek artık, elim ağrıdı.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Yani gerçekten bunu nasıl yaptın?
Kameramanla yaptık.
Şöyle bir tam tur daha gösteriyorum.
Allah ben şöyle bir çıkayım.
Bunu nasıl yaptın ya? Az bak. Tavandan sarkıyor bak.
Onları yapıştırırken var çok zorlandık.
Bak. Bak burada ahtapot var. Bu da tavandan sarkıyor. Bir tane de yerde var. Yerde deniz yıldızları var. Bu ne? Balon balığı var.
Normalde asılıydı.
Aa!
Japon balığı.
Burada da var.
Orada da var.
Burada da var.
Nasıl, beğendin mi?
Burada da var. Ay bir şey diyeceğim ben.
Bak akrep de var.
Nerede? Yengeç o.
Ha yengeç mi? Ben akrep diyorum.
Ay çok güzelmiş bu. En çok bunu sevdim. En çok ama şu dörtlüyü sevdim bak. Ay çok güzel. Bak.
Bak.
Deniz atı, deniz yıldızı.
Bu da en tatlısı yani bu.
Evet.
Bir de bu var.
Ay çok güzel. Burada da var yosun. Aa, burada da var ahtapot.
Evet. Evet. Aa bak.
Aa, çok tuhaf. Aa, arkada saçıma dolandı. Ay her yerden bir şey sarkıyor, her yerden.
Evet.
Şöyle tam bir tur gösteriyorum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Katmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.